Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Galatasaray, Beşiktaş'ı iki bir yenerek çıkışını sürdürdü. Maçta Mauro Icardi'nin attığı gollerle galip gelen Sarı Kırmızılılar, Bayern Münih maçına moralli bir şekilde hazırlanıyor. UEFA Şampiyonlar Ligi A grubunda yirmi dört Ekim Salı günü Bayern Münih'i konuk edecek olan Galatasaray, ligdeki galibiyet serisini de sekiz maça çıkardı. Sarı Kırmızılı takım, son yirmi bir lig maçında sahasında mağlup olmadı ve son yirmi üç resmi maçında da mağlubiyet yüzü görmedi. Beşiktaş maçında taraftarlar Filistin'e destek pankartlarıyla dikkat çekti. Galatasaraylı taraftarlar, tribünde Filistin'e destek vererek Kudüs'ün özgürlüğünü vurgulayan pankartlar açtılar. Maçı ise elli bin dört yüz yirmi dokuz biletli taraftar izledi. Bayern Münih maçı öncesinde Galatasaray'ın sakatlığı bulunan Mauro Icardi'nin durumu ise belirsizliğini koruyor. Icardi'nin sağ ayak bileğinde hasar ve kanama tespit edildi ve eğer bir düzelme olmazsa Bayern Münih maçında forma giyemeyecek. Galatasaray, Bayern Münih maçında tüm gücünü sahaya yansıtarak üç puan arayacak ve grupta liderlik koltuğuna oturmayı hedefleyecek. Heyecanla beklenen mücadelede sarı kırmızılı taraftarların desteğiyle Galatasaray'ın başarılı bir performans sergilemesi bekleniyor. Galiba iptal edilecek. İkinci yarıya daha istekli başlayan Beşiktaş altmış dokuzuncu dakikada Alex Oxlade-Chamberlain'in golüyle skora denge getirdi, bir birinci ancak Galatasaray seksen ikinci dakikada Icardi'nin penaltı golüyle tekrar öne geçti ve maçtan iki bir galip ayrıldı. Bu sonucun ardından Galatasaray puanını yirmi beşe çıkararak lider Fenerbahçe'nin iki puan gerisinde ikinci sıraya yükseldi. Beşiktaş ise on altı puanda kaldı ve zirve yarışında ciddi bir yara aldı. Galatasaray'ın başarılı golcüsü Mauro Icardi, derbi maçta attığı iki golle Galatasaray'ın favori futbolcularından biri haline geldi. Arjantinli futbolcu, Süper Lig'de ve derbi maçlarda gösterdiği performansla takımının galibiyetinde önemli rol oynadı. Galatasaray'ın taraftarı önündeki son yenilgisini yaşamadığına dikkat çekilirken, Icardi'nin hedefi ise gol rekorunu geliştirmek oldu. Beşiktaş ise önemli bir maç kaybederek zirve yarışında geriye düştü. Ancak bu sonuç, sezonun henüz başında olması nedeniyle takımın hala şampiyonluk yolunda önemli bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. İki takımın da ilerleyen haftalarda gösterecekleri performanslar ve alacakları sonuçlar büyük önem taşıyacak. Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanan derbide tartışmalı pozisyonlar yaşandı. Maçın yirmi dokuzuncu dakikasında Beşiktaş kalecisi Mert Günok, Galatasaraylı Mauro Icardi ile karşı karşıya kaldı. Mert Günok'un ceza sahası dışında topa eliyle müdahale etmesi sonucu hakem Halil Umut Meler tarafından kırmızı kartla cezalandırıldı. V A R hakemi Abdülkadir Bitigen de pozisyonu izledikten sonra hakem kararını destekledi. Ancak, Beşiktaş'ın on kişi kalmasının ardından yaşanan bir diğer tartışmalı pozisyon da penaltı kararı oldu. Maçın altmış birinci dakikasında Beşiktaş oyuncusu Amir Hadziahmetovic, Galatasaraylı Mauro Icardi'ye müdahale etti ve hakem penaltı noktasını gösterdi.
Ancak, V A R hakemi Abdülkadir Bitigen'in uyarısı üzerine Halil Umut Meler, pozisyonu tekrar inceledi ve faul olmadığı sonucuna vardı. Bu nedenle penaltı kararı iptal edildi ve maç hava atışıyla devam etti. Oyunun devamında Beşiktaş teknik sorumlusu Burak Yılmaz, hakeme itirazlarında bulunurken sarı kart gördü. Bu pozisyon da maçın gerginliğini arttırdı. Her iki takımın oyuncuları ve teknik heyetleri de hakem kararlarıyla ilgili görüşlerini dile getirdi. Derbinin ardından tartışmalar devam ederken, sonuçta Galatasaray mücadeleden iki bir galip ayrıldı. Maçın hakemlerine yönelik eleştirilerin yanı sıra, her iki takımın da performansları ve taktikleri de dikkat çekti. Galatasaray'ın Icardi'nin etkili performansıyla öne çıktığı maçta, Beşiktaş on kişi kalmasına rağmen dirençli bir oyun sergiledi. Ancak, sonucu değiştirecek bir gol bulamadılar. Futbol maçlarında tartışmalı pozisyonlar ve hakem kararları her zaman gündem oluşturur. Bu derbide de yaşanan olaylar, futbol severleri ve uzmanları bir araya getirerek farklı görüşlerin ortaya çıkmasını sağladı. Herkesin farklı bir bakış açısı olduğu unutulmamalı ve tartışmalı pozisyonlar objektif bir şekilde değerlendirilmelidir. Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Galatasaray ile Beşiktaş arasında gerçekleşen mücadele, sarı kırmızılı takımın iki birlik galibiyetiyle sonuçlandı. Ancak maçta, Galatasaray'ın golcü oyuncusu Mauro Icardi'nin sakatlanması taraftarları endişelendirdi. İlgili konuda Galatasaray Kulübü resmi internet sitesi üzerinden bir açıklama yaparak, Icardi'nin sağlık durumunu kamuoyuna duyurdu. Açıklamada, Icardi'nin maç esnasında saha içerisinde Rachid Ghezzal'ın müdahalesi sonucu sağ ayak bileği bölgesine darbe aldığı belirtildi. Bu darbenin ardından Icardi'nin ağrılarının başladığı ve maç sonrası yapılan değerlendirmelerde peroneal tendon hasarı tespit edildiği ifade edildi. Oyuncunun M R tetkiklerinin Galatasaray'ın sponsor hastanesi Medicana'da gerçekleştirildiği ve sonuçların beklendiği aktarıldı. Çekilen M R sonuçları, öngörüldüğü gibi sağ ayak bileğinde peroneal tendonlarında ve tendon üstündeki retinakuler dokuda hasar ve kanama olduğunu ortaya koymuştur. Galatasaray Kulübü, Mauro Icardi'nin tedavisine başlandığını ve medical ekibin oyuncunun en kısa sürede sahalara dönmesi için çalışmalara başladığını açıkladı. Bu gelişmeler doğrultusunda Icardi'nin sakatlığının ciddi olmadığı ve tedavi sürecinin hızlı ilerlemesiyle birlikte oyuncunun iyileşmesinin beklenildiği belirtildi. Mauro Icardi'nin sakatlığı ile ilgili gelişmeler, taraftarlar ve futbolseverler arasında büyük bir merak konusu haline geldi. Özellikle Bayern Münih ile oynanacak olan maçta Icardi'nin forma giyip giyemeyeceği merak ediliyor. Kulüp tarafından yapılan açıklamada ise Icardi'nin durumunun maç günü netleşeceği belirtildi. Bu durum, taraftarları tarafından yakından takip edilmekte ve heyecan uyandırmaktadır. Galatasaray Kulübü ayrıca, Icardi'nin performansından bahsederek, bu sezon Trendyol Süper Lig'de çıktığı dokuz maçta on gol ve bir asistlik bir performans sergilediğini vurguladı. Mauro Icardi'nin takımın önemli bir hücum gücü olduğu ve sakatlık yaşamasının takım için bir kayıp olduğu da bir gerçek.
Maç sonrası yapılan yorumlar arasında ise A Spor yorumcusu Erman Toroğlu'nun Rachid Ghezzal'ın Icardi'ye yaptığı müdahaleyi değerlendirmesi dikkat çekti. Toroğlu, Icardi'nin topa vuracakken topuğuna darbe aldığını ve bunun net bir penaltı olduğunu ifade etti. Ayrıca, V A R'ın bu pozisyonu atlamasının anlaşılamaz olduğunu dile getirdi. Galatasaray Kulübü'nün resmi açıklamasının ardından, futbol severler ve Galatasaray taraftarları, Mauro Icardi'nin sağlık durumunu ve dönüş tarihini yakından takip etmektedir. Oyuncunun sakatlığının en kısa sürede sona ermesi ve sahalara dönmesi temenni edilmektedir. Bayern Münih maçında Icardi'nin takıma katılıp katılamayacağı ise merak konusu olmaya devam etmektedir. Galatasaray taraftarları, sevilen oyuncularından bir an önce sağlıklı bir şekilde geri dönmesini beklemektedir. Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Mauro Icardi, Beşiktaş derbisinde attığı golle Galatasaray tarihindeki derbilerde en çok gol atan yabancı futbolcu unvanını kazandı. İşte o unvanı elde eden oyuncular listesi. birinci Mauro Icardi dokuz gol, ikinci Gheorghe Hagi sekiz gol, üçüncü Milan Baroş yedi gol, dördüncü Wesley Sneijder yedi gol, beşinci Felipe Melo altı gol, altıncı John Elmander altı gol. Sarı Kırmızılı takımın otuz yaşındaki yıldız futbolcusu, Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan takımlara karşı oynadığı tüm maçlarda gol atma başarısı gösterdi. Icardi, ligde Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Başakşehir ile oynanan on maçta on üç kez fileleri havalandırdı. Bu performansıyla dikkatleri üzerine çeken Arjantinli golcü, üç maçında Beşiktaş'a karşı beş, üç maçında Başakşehir'e karşı üç, iki maçında Trabzonspor'a karşı üç, iki maçında da Fenerbahçe'ye karşı iki gol attı. Gheorghe Hagi'nin rekorunu kıran Mauro Icardi, Beşiktaş, Trabzonspor ve Fenerbahçe ile oynanan derbilerde toplamda on gol kaydetti. Bu unvanıyla Galatasaray tarihinde derbilerde en fazla gol atan yabancı futbolcu oldu. Süper Lig'in ikinci sezonunda Galatasaray formasını giyen Arjantinli futbolcu, toplamda otuz iki gol atarak etkileyici bir performans sergiledi. Süper Lig'de geçen sezon yirmi dört maçta yirmi iki gol atan Icardi, bu sezonda dokuz maçta on gol kaydetti. Ligde toplamda iki bin altı yüz otuz yedi dakika sahada kalan Icardi, seksen iki virgül dört dakikada bir gol atma başarısı gösterdi. Ayrıca UEFA Şampiyonlar Ligi'nde altı maçta dört gol ve Türkiye Kupası'nda iki maçta bir gol atan Icardi, Galatasaray kariyerinde toplam kırk bir maçta otuz yedi gol atmayı başardı. Bu etkileyici istatistiklerle Galatasaray'ın en önemli gol silahlarından biri haline geldi. Mauro Icardi'nin derbilerdeki gol atma yeteneği, Galatasaray'ın başarısında önemli bir faktör olmuştur. Sarı Kırmızılı takımın taraftarları, Arjantinli golcünün performansından oldukça memnun ve umutlu bir şekilde geleceğe bakmaktadır. Icardi'nin golcülüğü ve etkileyici istatistikleri, Galatasaray'ın hücum gücünü arttırmış ve takıma büyük katkı sağlamıştır. Mauro Icardi'nin bu sezonki performansının devam etmesi ve gol kaydetmeye devam etmesi beklenmektedir. Galatasaray taraftarları, Arjantinli golcünün takımlarına daha nice zaferler yaşatacağına inanmaktadır. Icardi'nin gol atma hünerinin yanı sıra, liderlik vasıfları da takımın moral ve motivasyonunu yükseltmektedir.
Galatasaray'ın derbilerde en çok gol atan yabancı futbolcusu olan Mauro Icardi, hem takıma hem de taraftara büyük bir umut olmuştur. Gelecek derbilerde de gol atma becerisiyle takımına katkı sağlaması ve Galatasaray'ın başarısına katkıda bulunması beklenmektedir. Icardi'nin kariyerindeki bu başarılarının devam etmesi dileğiyle, Galatasaray'ın bu sezonki hedeflerine ulaşmasında büyük rol oynaması umulmaktadır. Galatasaray'ın derbide Beşiktaş'ı iki bir mağlup ettiği maç sonrası Galatasaraylı futbolcu Kaan Ayhan, önemli açıklamalarda bulundu. Ayhan, derbi galibiyeti ile ilgili konuşurken kırmızı kart sonrası oyunu daha rahat geçirebileceklerini belirtti. Ayrıca pres yapmada zorlandıklarını ve daha iyi bir oyun sergilemek için analizlerini yapacaklarını söyledi. Kaan Ayhan, her maçta pozisyonunun değiştiğini ancak bu durumdan dolayı güveninin tam olduğunu ifade etti. Teknik direktör Okan Buruk ile iyi iletişim içinde olduklarını ve takım için mutlu olduğunu dile getiren Ayhan, bireysel olarak da kendisini geliştirmek için çok çalıştığını belirtti. Galatasaray'ın en iyi şekilde mücadele ettiğini vurgulayan Ayhan, takımın başarı dönemi geçirdiğini ve bu şekilde devam etmesini temenni etti. Galatasaraylı futbolcu, Bayern Münih maçı ile ilgili görüşlerini paylaştı. Ayhan, Bayern Münih'i geçmişten tanıdığını ancak bu sezon için analiz yapmadıklarını belirtti. İyi bir defans yapmanın önemine dikkat çeken Ayhan, gerektiğinde Münih'i zor durumda bırakacaklarını ve puan almayı hedeflediklerini ifade etti. Manchester United maçından daha iyi bir performans sergileyerek Bayern Münih'in işini zorlaştırmak istediklerini sözlerine ekledi. Galatasaraylı futbolcu Kaan Ayhan'ın açıklamaları, takımın derbi galibiyeti ve Bayern Münih maçı öncesi hedeflerini yansıtmaktadır. Galatasaray'ın oyuncuları, derbi galibiyetiyle moral bulmuş ve önlerindeki zorlu müsabakalara odaklanmış durumda. Taraftarlar, bu başarılı döneme destek vererek takımın şampiyonluk yolunda ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Galatasaray'ın Bayern Münih maçında iyi bir performans sergilemek için çalışacaklarına olan inançları, takımın motivasyonunu yüksek tutmaktadır. Galatasaraylı futbolcular, taraftarlarının tutkusundan güç alarak şampiyonluk hedefine emin adımlarla ilerlemektedir. Galatasaray'ın Beşiktaş ile oynadığı derbi maçta, takımın yeni transferi Hakim Ziyech kadroda yer almadı. Sarı kırmızılı takımın Chelsea'den transfer ettiği faslı oyuncu, sakatlık sebebiyle Beşiktaş derbisinde forma giyemedi. Galatasaray'ın Süper Lig'deki dokuzuncu haftasında Beşiktaş'a karşı oynanan maçta sahada yer alamayan Ziyech, bugüne kadar iki Süper Lig maçında toplam yüz on bir dakika süre alarak bir gol ve bir asistlik performans sergilemişti. Şampiyonlar Ligi'nde ise bir maçta altmış altı dakika forma giydi. Hakim Ziyech'in sakatlığıyla ilgili yorum yapan futbol yorumcusu Güntekin Onay, Hakim Ziyech oynadığı zaman haber değeri taşıyor, oynamadığı zaman değil. Kasım ayına geldik, zaten bir maçta ilk on birde oynadı. Haber değeri taşıması için oynaması gerekiyor. Şu anda oynamasını bekliyoruz çünkü Galatasaray'ın ona ihtiyacı var, şeklinde konuştu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ise Beşiktaş derbisi öncesinde Hakim Ziyech'in durumuyla ilgili açıklama yaptı.
Genç teknik adam, Hakim Ziyech dün antrenmanda joker olarak yer aldı. Yarın takımla tam olarak çalışmasını bekliyorum. Bayern Münih maçında oynayacaktır, şeklinde konuştu. Galatasaray taraftarları ve futbol severler, Hakim Ziyech'in sakatlığının kısa sürede geçmesini ve takıma katkı sağlamasını bekliyor. Özellikle Bayern Münih maçında Ziyech'in varlığı, takımın hücum gücüne büyük katkı sağlayabileceği düşünülüyor. Herkes, Ziyech'in en kısa sürede forma giyerek takıma yardımcı olmasını umut ediyor. Bu süre zarfında Galatasaray, diğer oyuncularıyla Beşiktaş derbisine odaklanmış ve galibiyet için savaşmıştır. Tugay Kerimoğlu, Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Galatasaray'ın Beşiktaş'ı iki bir mağlup ettiği derbi maçını T R T Spor'da değerlendirdi. Kerimoğlu, her iki takımı da tebrik etmek gerektiğini belirterek, Beşiktaş'ın on kişiyle kaybetmemek adına gösterdiği çaba ve buldukları golü, Galatasaray'ın ise bir şekilde galibiyet golünü bulduğunu söyledi. Ancak Kerimoğlu, Okan Buruk'un ikinci yarıdaki oyununu beğenmediğini, hem ligde hem de Avrupa maçlarında bu tarz bir oyunu talep etmeyeceğini ifade etti. Beşiktaş'ın oyuncuları Tete ve Zaha'nın performanslarını olumlu değerlendiren Kerimoğlu, Tete'nin oyun dışında kalması durumunda bir şey demeyeceğini ancak gerçekten çok iyi oynadığını belirtti. Kerimoğlu, Bayern Münih'e karşı bu açıkları vermenin problemlere yol açacağını söyledi. Bayern Münih'in bu tarz bir oyunu en iyi oynayan takımlardan biri olduğunu vurguladı. Galatasaray'ın geriden oyun kurmakta sıkıntı yaşamadığını belirten Kerimoğlu, önemli olanın bazı oyunları rakip yarı sahada daha üretken hale getirmek olduğunu ifade etti. Galatasaray'ın pres yapma ve baskı kurma konusunda iyi olduğunu söyleyen Kerimoğlu, takımın daha hareketli bir oyun sergilemesi durumunda istediklerine ulaşabileceğini dile getirdi. Kırmızı kartın dengeleri bozduğunu belirten Kerimoğlu, ilk yarının yirmi dakikası ve ikinci yarının tamamında Beşiktaş'ın istediği gibi oynadığını ifade etti. Tugay Kerimoğlu'nun yorumlarına göre, Galatasaray ve Beşiktaş arasındaki derbi maçında her iki takımın da performansı tebrik edilmelidir. Beşiktaş'ın on kişiyle direnmesi ve gol bulması, Galatasaray'ın ise galibiyet golünü bulması önemli noktalar olarak öne çıkmıştır. Tugay Kerimoğlu, özellikle Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki performansını eleştirirken, Galatasaray'ın daha üretken bir oyun sergilemesinin önemine vurgu yapmıştır. Galatasaray-Beşiktaş derbisi öncesinde Galatasaray taraftarları, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına özel bir koreografi hazırlayarak tribünleri renklendirdi. Doğu ve Kuzey tribünlerinde açılan kartonlarla "Cumhuriyeti biz kurduk" ve bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç yazıları yer aldı. Ayrıca, Türk futbol tarihinde önemli bir yere sahip olan isimlerden Metin Oktay, Bülent Korkmaz, Okan Buruk gibi Galatasaray efsanelerine ve Nobel ödüllü Türk bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar'a da selam verilmek istendi. Diğer tribünde ise, İlelebet Cumhuriyet yazısı dikkat çekti. Bu özel koreografi, Galatasaray taraftarlarının milli değerlere olan bağlılığını ve Cumhuriyete olan sevgisini bir kez daha gösterdi. Tribünlerdeki renkli görüntüler, maça ayrı bir heyecan kattı ve taraftarlar arasında bir birlik ve dayanışma hissi oluşturdu. Öte yandan, maç öncesi dikkat çeken bir diğer detay ise Galatasaray'ın özel bir forma ile sahaya çıkmasıydı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına özel olarak hazırlanan forma, sarı kırmızılı taraftarlar tarafından büyük ilgi gördü. Galatasaray, tarihinde önemli bir yere sahip olan bin dokuz yüz yirmi üç yılına gönderme yaparak tasarlanan bu formayı, derbi maçında Beşiktaş karşısında giyindi. Derbide dikkat çeken bir diğer konu ise Rashica'nın eski takımı Galatasaray'a karşı ilk kez forma giymesi oldu. Beşiktaş'ın yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı Kosovalı futbolcu Milot Rashica, geçtiğimiz sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giyerek şampiyonluk sevinci yaşamıştı. Ancak, bu sezon Beşiktaş'a transfer olan Rashica, derbi maçında eski takımına karşı ilk kez görev yaptı. Galatasaraylı taraftarlar ise Rashica'nın eski takıma karşı forma giymesine tepki gösterdi. Kosovalı futbolcu topla buluştuğunda ıslıklarla tepkilerini ortaya koyan taraftarlar, Rashica'nın transferiyle ilgili hala bir burukluk yaşadıklarını gösterdiler. Bu tepki, maçın atmosferine de yansıdı ve daha da büyük bir heyecan yarattı. Galatasaray-Beşiktaş derbisi, her zaman olduğu gibi heyecan dolu ve tansiyonu yüksek bir mücadeleye sahne oldu. Galatasaray taraftarlarının tribündeki koreografisi ve özel formalar, maça ayrı bir anlam ve renk kattı. Futbol severler, bu unutulmaz derbiyi uzun süre hafızalarında taşıyacak. Gösterdikleri sevgi ve tutkuyla, taraftarlar bir kez daha Türk futbolunun vazgeçilmez bir parçası olduklarını kanıtladılar. Önümüzdeki derbilerde de aynı heyecanı ve coşkuyu yaşamak dileğiyle. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde heyecan Galatasaray Ekmas ile Fenerbahçe Beko arasındaki maçla devam edecek. Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanacak olan müsabaka, büyük bir heyecana sahne olacak. Ancak maç öncesinde Galatasaray Ekmas cephesinde üzücü bir gelişme yaşandı. Başantrenörleri Zvezdan Mitrovic vertigo teşhisi konuldu. Galatasaray Ekmas Kulübü tarafından yapılan açıklamada, P A O K Mateko maçı öncesinde başlayan şikayetlerine rağmen fedakarlıkla sahaya çıkan başantrenör Zvezdan Mitrovic'in tetkikler sonucunda vertigo teşhisi konulduğu belirtildi. Bu nedenle, bugün oynanacak olan maçta takımın başında yer alamayacak. Galatasaray Ekmas, hocamızın en kısa zamanda sağlığına kavuşmasını diler ve tez zamanda aralarında görmek istediklerini belirtir. Bu durum, Galatasaray Ekmas için zorlu bir maç olan Fenerbahçe Beko karşılaşmasında takımın taktiksel yönlendirmelerinden yoksun kalınacağı anlamına geliyor.
Ancak, futbol dünyasında olduğu gibi basketbolda takım oyununa dayanan bir spor dalıdır ve Galatasaray Ekmas, antrenörleri yerine geçecek olan teknik ekiple birlikte mücadeleye odaklanacaktır. Fenerbahçe Beko ise maça galibiyet hedefiyle çıkacak ekip olarak dikkat çekiyor. Geçtiğimiz hafta Bahçeşehir Koleji'ni iç sahada yenmeyi başaran Fenerbahçe Beko, ikinci haftada Pınar Karşıyaka'ya mağlup olmuştu. Bu maç, Fenerbahçe Beko için önemli bir sınav olacak ve takım, galibiyet arayışında olacaktır. Geçen sezon oynanan iki lig maçında da Fenerbahçe Beko'nun galip geldiği hatırlanmalıdır. Ancak, basketbolda her maçın kendine özgü dinamikleri vardır ve bu sezonki mücadelede her iki takımın da şansı eşit olarak değerlendirilmelidir. Galatasaray Ekmas, ev sahibi avantajını kullanarak, taraftarının desteğiyle galibiyet için sahada var olacak. Maçın yayın bilgileri de merak edilen konular arasında. Galatasaray Ekmas Fenerbahçe Beko maçı, saat yirmi nokta üç sıfırda başlayacak ve beIN Sports beş kanalından canlı olarak yayınlanacak. Bu sayede, tüm basketbol severler, bu heyecan dolu derbiyi televizyon ekranlarından takip edebilecekler. Basketbol severler, Galatasaray Ekmas ve Fenerbahçe Beko arasındaki mücadeleyi heyecanla bekliyor. Her iki takımın da kazanmak için sahada mücadele edeceği bu derbide, hangi tarafın üstünlük sağlayacağı merak konusu. Zvezdan Mitrovic'in yokluğunda Galatasaray Ekmas'ın nasıl bir performans sergileyeceği ise maçın önemli detaylarından biri olacak. Maç sonucu ve detaylar için maçı canlı izlemek veya maç özetlerini takip etmek en doğru seçenek olacaktır. Takımların performansları, oyuncuların performansları ve maç içi taktik değişiklikleri, basketbol severler için heyecan verici bir deneyim sunacak. Bu büyük derbi öncesinde, Galatasaray Ekmas'ın baş antrenörü Zvezdan Mitrovic geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve en kısa zamanda sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Basketbol severler olarak, bu müsabakanın unutulmaz bir mücadeleye sahne olmasını ve sporun güzelliklerini bir kez daha yaşamak için sabırsızlanıyoruz. Maçın heyecanını yaşamak için, televizyon başındaki yerinizi almayı unutmayın. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.